Sağ olasın hatun.
Aklından neler geçer? Yüzünde şu ifadeyi görmeyeli uzun vakit oldu.
Ne ifadesi?
Ben size ne edeceğimi bilirim ifadesi.
Yarın beylerle konuşacağım. Ağabeyim ölmeden önce bir toy düzenleyip beyin kim olacağına karar verilmesi icap eder.
Ağabeyin ölmeden önce.
Evet. Osman Nikola ile didişirken bu toyu düzenleriz. Savcı talip olur ve ihtimal ki seçilir.
Ee,
E'si Osman bu kararı tanımaz, birbirlerine kılıç çekerler.
sonra,
Ölen ölür, kalan da kardeş katili olur. Geriye Gündüz ve ben kalırım.
sonra, sonra
Sonra ne olacağı malum. Ben Kayı Bey'i olurum.
hele şükür. Hele şükür. Oh be Dündar Bey'im. İşte hep böyle ol. Böyle ol ki ben de tüm gücümle, yüreğimle senin arkanda durayım. Şimdi bana da gerçek bir amaç vermiş oldun. Beni de ölüm uykusundan uyandırdın.